Kıymetli başkanım, değerli hemşerilerim, mahalle sakinlerimiz, teşkilatımızın kıymetli üyeleri. Öncelikle hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, selamların en güzeli olan Yüce Rabbimizin selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle kusura bakmayın, giden arkadaşlara da selam söyleyin. Ama bizim saha programlarımız istediğimiz gibi, tam planladığımız gibi yürümüyor. Gittiğimiz yerde bazen takılıyoruz, bazen soru soruluyor. Cevap vermeden çıksanız cevap uygun olmuyor. Dolayısıyla biraz aksama oluyor. Tam böyle dakik tutturamadık bugün. İstanbul'un birçok yerinde de koşturuyoruz. Avrupa yakasındaydık, sonra buraya geldik. Birkaç program derken böyle biraz sarkma oldu. Ondan dolayı da hakkınızı helal edin. Malum bir seçim sürecine girdik. 31 Mart'ta bir seçim var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Buyurun. Ve yaklaşık işte 20 gün, 21 gün gibi bir süre kaldı. İnşallah bir hemşeriniz olarak özellikle Giresunlar Derneği'nde, Kurfalı Giresunlar Derneği'nde konuştuğumun bilincinde olarak tabii ki mahalle sakinlerimizden, ülkemizin başka yerlerinden de buraya gelen yerleşen hemşerilerimiz de vardır. Başta hemşerilerim olmak üzere vatandaşlarımızın desteğini talep ediyoruz. Hem Kartal'da hem de İstanbul'da bir değişim şart olduğunu görüyoruz. Uzun yıllardır Kartal'da oturuyorsunuz, görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Bugün İstanbul'da karşı karşıya olduğumuz birçok sorun olabilir ama en büyük iki tane sorun sayın desek vatandaşımıza. Birincisi kentsel yenileme, kentsel dönüşüm konusu. Çünkü malum insan da bir varlık olarak dünyaya gelir, doğar, büyür, sonra yaşlanır ve ölür. İnsanın nasıl bir ömrü varsa binaların da bir ömrü var. Üzerinden eski teknolojiyle yapılan binaların işte belli bir süre geçtiğinde artık şimdi biraz binalar yeni teknolojiyle uzadı ömrü ama eskiden yapılmış kentler yorgunluk belirtileri gösteriyor. Ülkemizin bir acı gerçeği var biliyorsunuz. Deprem fay hatlarının üzerinde oturuyoruz. Her an bu tehlikeyle karşı karşıya gelme olasılığımız söz konusu. Daha yakın zaman önce, bir yıl önce ülkemizin bir bölgesi Adeta komple yıkıldı. Elazığ'dan, yani Malatya'dan Osmaniye'ye kadar 11 tane vilayetimiz, 100'e yakın ilçemiz, Yunanistan büyüklüğünde bir coğrafyamız depremden etkilendi. 50 binden fazla vatandaşımızı kaybettik. Tabii depremlerde esasında depremlerden ziyade binalar öldürülüyor. Alınmayan tedbirler öldürmüş oluyor insanı. Eskimiş şehirler öldürüyor. Yenilenmeyen kentler öldürüyor. Onun için de yöneticilerin ilk işi vatandaşın da gönlünü alarak hızlı bir şekilde kentleri dönüştürmektir. Yaşadığımız çağa, insan onuruna, insan haysiyetine, insanoğlunun beklentisine uygun olarak yeni kentler inşa etmektir. Sosyal donatı alanlarının, kültür alanlarının, parklarının, bahçelerinin içinde olduğu, insanca yaşayacağımız güvenli, huzurlu, konforlu kentleri de inşa etmemiz gerekiyor. İstanbul'un bu anlamda çok hızlı bir şekilde dönüşüme ihtiyacı var. Bir dakika bile kaybedecek zamanımız yok. İkincisi de İstanbul'un en büyük sorun, gün geçtikçe artan bir sorun, ulaşım sorunu. Bir sürü yatırımlar yapmamıza rağmen hükümet olarak yine de İstanbul'daki sistem tam yönetilemediği ve üstüne konulamadığı için bu sorun da katlanarak devam ediyor. Örneğin günde 1500'e yakın araç çıkıyor trafiğe. Yeni araç. Yılda 550 bin, 600 bin araç yapıyor. Yılda 600 bin yeni aracın trafiğe çıktığı bir kente her gün yeni yollar, yol genişletmeler, kavşaklar, viyadükler, efendim dalçıklar, metrobüsler, metrolar yetmese füniküler hatları, havaraylar ilave etmeniz gerekiyor. Siz bunları yapmazsanız trafikte beklediğiniz süre uzayarak gidiyor. Şu anda trafikte İstanbul'da aktif yaşama devam eden insanların trafikte geçirdiği günleri, saatleri hesaplasanız yılda neredeyse 2 aya tekabül ediyor. Ve bizim vaktimizden çalıyor, zamanımızdan çalıyor, enerjimizden çalıyor. Dolayısıyla şehri yönetenlerin bunların hesabını tek tek yapması gerekiyor. Hesabı yaptıktan sonra da bunlara çözüm üretmesi gerekiyor. Çözüm üretmesi için de gönlünün, kalbinin, aklının burada olması gerekiyor. Eğer aklınız, fikriniz, gönlünüz, vaktiniz burada olmazsa çözemez. Yani el işte, göz oynaşta bu işler olmaz.
Dolayısıyla çok acil bir şekilde hem Kartal'ın hem de İstanbul'un geçirdiğimiz geriye doğru sürelerin hesabını yaptığımızda acil bir yönetim dönüşümüne ihtiyacı var. Biraz önce şuradaki mahallede camideki vatandaşımız dedi ki ya vekilim sabaha kadar uyuyamıyoruz dedi ya. Bina başımıza yıkıldı mı yıkılacak mı diye düşünüyoruz. Güvensiz oradan yaşıyoruz dedi. Ben dedim ki amcacığım diyorsun da mühür kimdeyse Süleyman odur. Bana söylüyorsun. Mührü ver sonra konuşalım. Şimdi ne konuşacağız? O kaç yıldır, 3 dönemdir burayı bu zihniyet yönetiyor. Kenti yenilememişse, yenilemiyorsa ben buna ne yapacağım? Bana verdiğinde hesabını bana sorarsın. İstanbul'da işte bakın. Bana kaç bin konut yenilediniz sorusunun cevabı yok. Ama iş başına gelirken taahhüt ettiklerine bakarsanız 100 binler, 150 binler havada uçuşuyordu. Var mı İstanbul'da böyle bir yenileme? Yok. Ama bak Allah göstermesin, bir daha yaşatmasın. 50 binden fazla vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Olan depremle ilgili bir yıl sonra 50 bin konut teslim etti bu devlet. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösterdiğimiz bakanımızın liderliğinde. Bir yılda. Laf yapan bir iş yapamaz yani. İş yapan bir iş yapar. İş yapacaksınız, uğraşacaksınız, koşturacaksınız. Onu biraz sonra ulaştım başka bir şeye. Kaymakam Bey ulaşır. Dolayısıyla kıymetli hemşeriler, seçimler esasında bizim kendi geleceğimizi tayin ettiğimiz ve kendi elimizle tayin ettiğimiz günlerdir. Yani karşımızdakine verirken ona vermiyoruz bir şeyi, esasında kendimize veriyoruz. Çünkü yaşadığımız şehirler ve kentler bizim evimiz. Evimize kim daha güzel hizmet edecekse onu seçiyoruz yani. Onu da kimin daha hizmet ettiğini de yaşam yolculuğumuz içerisinde gözlemleyerek anlıyoruz ve görüyoruz. İş yapanlarla yapmayanları biliyoruz, şahit oluyoruz. Bu işler inatlaşmaya gelmez çünkü kendimizle inatlaşmış oluyoruz. Çünkü kendi kaderimizi tayin ediyoruz. Aksi durumda ne oluyor? Hani atasözü var ya, kendi düşen ağlamaz diye. Kendi kendimizi yere düşürmüş oluyoruz.
Ben şundan dolayı vermem. Ya kente belediye başkanı seçiyoruz kardeşim. Belediye başkanı. Kim hizmet eder, kim etmez. Geriye doğru bakacaksın adama. Kendisinde veya grubunda hizmet yolculuğunda ortaya koyduğu büyük eserler var mı yok mu? Yoksa niye seçelim? Babamdan miras kaldı parti. Ya da ben dünyaya buradan bakıyordum. Ya bu iş değil ki bak. Hizmetkar seçiyoruz ya. Adamlar açılmış metro hatlarının devam ettirip hizmete sokmak yerine gelip üzerine toprak dökmekle biliniyorlar.
Hayır, buyurun. Bir toplantı vardı oradaydım.
Biz de denizin altından tünel kazıp otomobiller ve trenler geçirmekle biliniyoruz.
Tamam, geliyorum ben. Tamam, görüşürüz.
Bunun kıyasını yaptığın zaman kimin hizmet yapıp yapmayacağı zaten ortada. Yüzlercesini tekrar etsen görürüz. Görüyoruz. Takip ediyoruz. Memleketimiz işte bak şuradan Sabiha Gökçen'den binsek 1 saat 15 dakikada Piraziz'de denizin üzerine iniyoruz. Yapamaz, edemez, getirilemez, buraya olmaz denildiği günleri ben gün gibi hatırlıyorum. Federasyon başkanı olarak çıkıp buraya havalimanı yapılacak istiyoruz diye haykırmış hemşerilerinizden bir tanesi. Kaç milyon taş döktük buraya, kaç milyon ton taş döktük, deniz doldurup havalimanı yaptık. İstenince yapılıyor mu? Yapılıyor. Vallahi tek eden süt bile çıkarıyorsunuz. İstenmeyince vallahi boş gezen adam hiçbir iş yapamaz zaten. Onun için kıymetli hemşerilerim, bu konuda seçime az bir zaman kaldı. Bizim herkese, Kartal'da kaç bin kişi oturuyor? 500 bin kişi ortalama. 500 bini geçmiştir hatta şu anda. 500 bin kişiye tek tek ulaşma şansım benim yok. Kim benim var diyorsa o da yanılıyordur. En hafif tabiriyle. Teşkilatım da yok, meclis üyesi adayının da yok, belediye başkanı. Ama Kartal'da yaşayan herkesindir. Ve herkesin sorumluluğu vardır. Ortak evimiz. Ortak şehir bizim ortak evimiz. Geleceği de hepimizi ilgilendirmektedir. İstanbul hakeza yine öyledir. İstanbul bizim göz bebeğimizdir. Medeniyetimizin başkentidir. İstanbul, İstanbul ruhuna uygun olan insanlar tarafından yönetilir. İstanbul Türkiye'nin özetidir. Hatta Balkanların, Kafkasların, Orta Doğu'nun özetidir. Yıllarca 500 yıl bu coğrafyaya payitahtlık yapmıştır, başkentlik yapmıştır. İstanbul'un değerini ancak İstanbul'un ruhuna vakıf olanlar anlar.
O yüzden İstanbul'da yaban ellere bırakılacak bir şehir değildir. İstanbul kaderine de teslim edilemez. Bak daha geçtiğimiz günlerde açtık. Taksim, Kağıthane, Havalimanı 37 kilometrelik metro ağı. Kimin görevi? Artık yaptığımız işin üstüne konulmasın diye M harfini değiştirip yerine U'yu koyduk yani. Çünkü bir bakıyorsun adam tabelaya asıyor. Aynı anda 10 yerde devam eden metro çalışmasının olduğu tek şehir. Tamam. Tamam, bizim vatandaş akıllı, biz de biliyoruz. Lafın tamamını o yüzden söylemiyorsun. Kim başlatıyor bunları? Kim sürdürüyor? Kim yürütüyor bu metro çalışmasını? Orası yok. Yapacağın işi kim yapıyor? Merkezi hükümet yapıyor. Halbuki sen onun için bütçen var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesinden sonra en güçlü bütçe İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Ama nereye harcıyorsun? Algı yönetimine harcıyorsun. O yüzden belediye sloganını, seçim sloganını gerçek belediyecilik diye belirlemek zorunda kaldık. Sanal ve yalan belediyecilik değil. Yapmadığını anlatanların, söyleyenlerin yönettiği bir şehir olmaz. Göz gördüğüne inanır. Şehre bakıyoruz zaten. Bir şey, şurada her gün gelip geçiyorsun, bir şey dönüşmüyorsa adam sana akşama kadar branda assın. İstanbul'da akılda kalan, ironi konusu olan, komedi konusu olan şeyler. İşte ecdadın 500 yıl önce yapmış olduğu çeşmeye musluk takmak, temelini attığın arıtma tesisinin kapatma törenini yapmak, açılmış metro kuyularına toprak dökmek, yürüyen merdivenlerin artık yürümeyen merdiven olarak anılmasını sağlamak, İETT'nin otobüs filosundan her gün bir tanesinin yangınını izlemek, yolda kalmış otobüslere otobüsle yolculuk yapmak üzere binmiş vatandaşın inip otobüs taşıma törenlerine şahit olmak, yürüyen bir sistemi bile yürütmekten aciz bir anlayış. Kentte herhangi bir yenilenme yok. Yeni bir kavşak yok, yeni bir tünel yok. Levazım tüneli yapmışsın, adını değiştirmiş, Neme Lazım tüneline koymuş, tüneli kapatmış adam. Bir şehirden, bir ilçeden bir ilçeye geçeceksin, hayatı en az bir saat kolaylaştıracak ama adam kapatıveriyor, buna gerek yok diye. Yapmasan hiçbir şeye gerek yok zaten.
Akıl nerede? Daha buraya oturduğu gün bir bakmışsın memleket yönetimiyle ilgili Cumhurbaşkanı olma sevdası tutmuş. O olmadı, parti genel başkanı olması sevdası. İşte şimdi dün gördünüz, kendi belediye başkanı adayı partisinin grup başkan vekiline kendine iş aratıyor. Partinin genel başkanı mısın? Kavgada bile söylenmez. Böyle bir nezaketsizlik de olur. Olur mu böyle bir şey? Parti hiyerarşisine, kültürüne, adabına uygun bir şey mi ya? Teslim edelim abi. Türkiye yönetsin. Bu anlayışın kendine faydası olur mu ya? Kendisi himmete muhtaç dede demişler. Gayrı başkasına himmet eder. Kendisi yardıma muhtaç bu anlayış olarak, fikriyat olarak bu insanların ya. Partinin grup başkan vekili normalde partinin genel başkanının parlamentodaki temsilcisidir. Ona bir şehrin belediye başkanı kendine iş aratıyor. Kim yönetiyor şimdi burayı? Kim hangi işi yapıyor burada anlayabilen var mı? Eskiler der ki kavgalı eve kız verilmez. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes birbiriyle kavga halinde. Şimdi biz de yarın seçelim arkadaşları. Buradan da sonra hizmet bekleyelim. Ve oradan hizmet beklemek yani ebediyen kurumuş bir çeşmeden su beklemek gibi bir şey ya. O yüzden kıymetli hemşehrilerim, şu kalan süreyi çok verimli değerlendirmemiz lazım. Etrafımızda, eşimize, dostumuza, çoluk çocuğumuza, yakınlarımıza, aklı karışmış, karıştırılmış olanlara, bir çap çıra için orman yakmak isteyenlere, imama kızıp abdest bozmak isteyenlere, pireye kızıp yorgan yakmak isteyenlere bir doğruyu anlatalım hep beraber. Bu iş matematiksel bir iştir. Matematikte iki rakamı bir rakamından büyüktür. Diğerinden daha iyi iş yapanı bulduğunuzda o tercih edilir bu siyaset yarışında. Ama benden melek davranışı bekleyip hatasız yerine koyup öbürünün her türlü şeytanlığına razı olmak bu işin adaletine uygun değildir. Yanlış söylüyorsam düzeltin. O yüzden kim kimden daha çalışkan, kim kimden daha tecrübeli, kim kimden daha birikimli, kim kimden daha samimi ona bakacaksın, ona göre tercihte bulunacaksın. Yapılması gereken şey budur. Bizim zaten anlatmaya ihtiyaç yok. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkeye 20 yıldan fazladır neler yapıldığını herkes biliyor. Savunma sanayiden bilim ve teknolojiye, sağlıktan ulaşıma, hangi alanla ilgili anlatırsan anlat, çok büyük hizmetler yapıldı. Yol arkadaşlar olarak bunları da göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Biraz önce verdiğimiz memleketle ilgili örnek sadece bir tanesi. Ha, yıkılan şehirlerimiz oldu, sel oldu memleketimizde. Biz de gittik, ilgilendik, gece gündüz koşturduk.
Kendimizde mahsur kaldık. İlçelerimiz sele gitti. Koca ilçelerimiz bir yılda ayağa kaldırıp yeni ilçe inşa etti. Vatandaşımız şahit. Siz biliyorsunuz, sizin gözetiminizde, şahitliğinizde ve siz yaşarken oldu bu olup bitenler. O yüzden anlatmaya gerek yok. Aynesi hiçbir kişinin lafa bakılmaz demiş ecdadımız. Adamın işine bakılır. Zaten biliyorsunuz. Adam Dereli'den geçince sanki tarihi bir kentten geçiyormuş gibi oluyor. Koca bir ilçeyi yeni baştan inşa ediyorsunuz. Doğankent'e gidiyorsunuz, yeni baştan inşa ediyorsunuz. Neresi yangına uğradı, yeniden fazlasını dikiyorsunuz. Neresi yıkıldı, yeniden bilmem ne yapıyorsunuz. Bak, dünyanın en büyük depremini yaşadı. 200 ülkenin içerisinde yüzyıllarca tarihi geçmiş de insanlık tarihinde böyle büyük bir deprem gözükmemiştir. Bazıları küçümsedi. Gitmemişlerdir tabii. Sırtında yumurta küfesi yok. Bekarada karı boşamak kolay. Uzaktan bakınca her yer yakın gözükür. Dolayısıyla adam öyle gördü. Ama ben hani bir ayını deprem bölgesinde geçirmiş bir kardeşiniz olarak bütün bölgeyi gezdiğimde eyvah, bölgemizin 7 bölge var Türkiye'de. Hani 6'da biri yıkılmış. Böyle bir afetle karşılaşıyorsunuz ve siz hani gelişmiş Avrupa ülkelerinden bir tanesinde sel olmuştu o dönemlerde. 20 gün boyunca sel bölgesine zor ulaştıkları yerler var. Ve bu ülke bugün bu yaralarını sararak, bugün ekonomik maliyeti bu depremin o günkü tespitlere göre, ki zamana yayıldıkça artıyor da maliyet, 105 milyar dolar. 105 milyar dolar. Yaklaşık 4 trilyona yakın para. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu yılki bütçesinin neredeyse yarıya yakın. IMF'nin vermiş olduğu 99 depreminde hibeyi yardımı 550 milyon dolarla memur ve emekli maaşını ödemek zorunda kaldığımız günlerden bugünün ülkenin 6'da biri yıkılmış. Ekonomik maliyeti sadece 104-105 milyar dolar olan bir depremden sonra siz vatandaşınıza hala emeklilikle ilgili yasayı çıkarıp 500-600 milyarlık maliyetli ödeyecek hale geliyorsunuz. Hiç kimsenin de ne maaşı ne başka bir şeyi aksamadan devam ettiriyorsunuz. Aynı Türkiye.
Aynı Türkiye. Tabii ki bazı sıkıntılarımız var. Zorluklar geçirmişsiniz. Bu zorlukların da ortaya çıkarttığı sıkıntılar var. Zamanla bunlar da düzelecek. Sabırla bunların da üstesinden geleceğiz. Ancak seçim dönemleri sonuç itibariyle milletimizin destek ve duasına ihtiyacımız olduğu günler. En güçlü şekilde dua ve desteğimizi verirsek inşallah hem Kartal'ımıza hem de İstanbul'umuza milletimizin gücünü arkamıza alarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerden istirhamımız güçlü bir destekle inşallah Cumhurbaşkanımızı bu yolda yalnız bırakmayalım. Bizleri yalnız bırakmayalım. Desteğinizi en güçlü şekilde hissettirin. Geleceğimizi de burada hızlı bir şekilde inşa edelim. Kartal'ı da İstanbul'u da birlikte dönüştürelim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.